Namazını şimdiden dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle, ahseni kabul ile makbul eylesin. Musallamızda hazır bulunan merhum Kıbrıs gazimiz Hacı Latif amcamıza Rabbim gani gani rahmet eylesin. İle tertemiz bir şekilde varabilmemizi Yüce Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli cemaatimiz, aracı olmayan cemaatimiz için Büyükşehir Belediye'miz tarafından otobüs tahsis edilmiştir. Niyet eyledim Allah rızası için namaza. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Üç İhlas, bir Fatiha.
Alır. Cenaze bırak.